Hocam birazcık ciddiyet ya.
Bekle, ciddiyeceğim şu an, bunları keseceğim için.
Şampiyonluk maçına çıkacağız lütfen ya.
Çok haklı. Evet arkadaşlar, şampiyonluk maçı ciddi olduğu için bugün takım elbisemi giydim. Bu da yardımcı antrenörüm İrfan Saraloğlu. Şimdi kadromu size göstermekten gurur duyuyorum hocam. Hocam kalede Inaki Peña. Kön, Davinson Abdülkerim, Zeki Çelik, Roman önemli bir transfer.
Hocam olmadı bak.
İsterseniz Yelert nerede?
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Yelert sattık hocam.
Zeki'nin yanına Sanchez'i çek. Açılımı kapat.
Böyle mi hocam?
Bence öyle olması lazım.
Tamam hocam. Torreira Lemina ikilisi çok önemli bir ikilidir. Çok önemli.
Savaşçı orta saha güzel ama birisini savunma yapayım. Ben öyle kullanıyorum.
Savunma mı yapayım hocam? Tamam.
Aynen, ben birisini öyle kullanıyorum.
Yunus, Zaniolo, Zaha.
İyidir.
Salah'ı bir tek. Bu arada Barış'ı Manchester United sattık 53 milyona. Bu arada ses görüntü canlı yayına gidiyor hocam.
Eyvallah.
Ne demek? Forvet'te de babaların babası Osimhen ama Osimhen'in galiba bir yorgunluğu var. Bu maç için Enis Destan diyorum.
Güzel, severiz. İş yapar.
Severiz. Fırsatçı. 2 yıldız ama iyidir. Yedeklerde Lille'den Alexandro'yu aldık. Sara var.
Tamam.
Sara'yı 10 numara oynatıyorum bu arada. Mükemmel istatistik atıyor. 9 gol 11 asist. Manyak iyi.
Güzel.
Bu Salih Özcan. Buna çok para verdik hoca.
Çok iyi. Bu arada özellikleri çok iyi.
Çok iyi. Tyler George diye bir adamımız var. Kiraladık. Potansiyeli acayip iyi. Acayip potansiyeli vardı. Biraz düşmüş. U19'da oynattım çünkü bayağı.
Oynatmazsan düşer.
Yusuf Sarı çok önemli bir transfer.
İyidir.
Mertens, Osimhen burada zaten.
Salih sanki Lemina yerine oynatsak mı?
Hocam ikinci yarı düşünüyorum.
Olabilir.
Torreira Lemina'yı bozmak istemiyorum. Şöyle puan durumunu size göstereyim. 4 puan var aramızda Trabzon'la. 2 maç var.
Tamam.
Kazandığımız takdirde şampiyonuz.
İlk iki sırada zaten biz varız. Sıkıntı yok. Ya yabancı olmadık hiç.
<laughs> Hatay'da 6. sırada. Fikstürde de şöyle göstereyim hocam. Burada çok sallandık. Maalesef De Zerbi bizi sağlam sikti.
Hocam şimdi çok önemli. Maça başlamadan önce Hatay'ın kadrosunu analiz etmemiz gerekiyor. Bir bakalım.
Hocam Hatay'ın kadrosunu boş verin. Böyle bir kadro.
Bakalım.
Abubakar var mı?
Önemli oyunculara bir bakalım.
Abubakar var mı?
Mesela Joelson Fernandes iyidir.
Abubakar var. Bu sezon ne yapmış? 16 gol 3 asist.
60'tır. Şimdi bir Joelson Fernandes lazım.
Heh, tamam okey.
Ona bakacağız tabii.
Joelson Fernandes.
Tabii.
Nerede abi?
Onun bir üstü işte bak. Şu Cengiz Demir'in altı.
Bakayım.
Bunun hızı çok fena.
Bir gol hocam. Bu adamdan bir cacık olmaz oyun.
Hocam.
Bundan bir cacık olmaz.
Ya deplasmandayız, dengeli.
Bu iyi, iyi. Pozitif iyi.
Şu şekil. Şuraya da Lemina gel. Lemina neredesin amına? Heh. Tamam hocam, başarılar. Dengeli mi pozitif mi pozitif?
Pozitif iyi.
Hadi şampiyonluk başına çıkıyor. Kupayı getir. Evet arkadaşlar, bunu kazanmak için bugün buradayız. Şunu izninizle şuraya koyuyorum. Birazdan alacağız inşallah. Başlıyoruz. Kalede Erce var ama. Şimdi panter kesilir o.
Erci çok, aynen çok top tuttu.
Koray hocam, beklenen gün geldi. Çaktı Süper Lig şampiyonu olacağını düşünüyor muyuz?
Şimdi böyle bu şeylerde çok olumlu konuşmamak lazım.
Bekleyelim görelim. Ben görevimi yaptım.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ay abi susun amına koyayım. Evet, maça başlıyoruz arkadaşlar.
Maçı odamız bozulmasın.
Normalde çok hızlı ama video çektiğimiz için Zaha ya.
Adamlarda da biri sakatlandı ama.
Hocam Zaha yerine Yusuf diyorlar, ne diyorsunuz? İlk yarıyı çıkarır.
Bir girelim. Hayır, bir girelim.
Hocam ilk yarıyı çıkarır.
20'ye kadar bekleyelim. Stresi gözüküyor ama zaten. Yani ne yapabilir?
Hoca oynayacak ya. Öyle parayı alıyorsa oynayacak hoca.
Oynasın ama iyi oynayamaz bu şekilde.
Oynadığı kadar diyelim hoca. Atak olsun hadi.
Lemina'nın şeyini ayarla, sertliğini azalttı. Oyuncu talimatları. Sert, yok değil mi bunlar?
La.
Tamam.
Başarabilirsinizi koyarım. Abdülkadir.
Gol. Zaha'yı çıkartıyoruz hemen.
Hoca 17 17 40 17 40.
Hemen bir değişiklik. Trabzon'un öne geçti.
Zaha yerine Yusuf Sarı, Yusuf Sarı.
Yusuf Sarı.
Hadi abi, hadi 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 abi, hadi.
Şu atak bitsin bir şey yapacağım.
Bir dakika. Kön. Derrick Köhn. Ya kaç kere kaleye vurdun oradan adam.
Gerildi de oradan kaç tane golüm var? Gerildi de gerildi.
Yapacak bir şey yok.
Hoca Zeki'ye hücum mu veriyoruz? Ne yapıyoruz?
Zeki hücum vereceğiz abi. Yapacak bir şey yok.
Verelim abi.
Köhn'den iyi olur hücum kanat peki zaten.
Bu arada Kön çok iyi hücumda ama sen bilirsin.
Şu ikili orta sahayı böyle sert yapıyorsak beklerin birazcık hücum özgürlüğü olması lazım.
Tamamdır hocam.
Zaniolo'ya da şöyle bir bakacağım.
Anlaşıldı hocam.
Bir saniye. Bu adamın biraz daha serbest olması lazım. Topu ayağında tutsun. Ondan sonra
Tutsun hocam. Hocam bu arada sarı gözlük yerine çok yakışmış.
Gel merhem ol yarama.
Hadi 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 abi.
Gol geliyor bak. 5 dakika beklememiz lazım. Gol gelecek.
O zaman bir başarabilirsiniz.
Aynen.
Söyleyemiyoruz. Bak Fener Trabzon Fener'e yeniyor. İyi yensin, biz de Hatay'ı yeneriz. Hacı hadi hoca başarabilirsiniz. Hadi hadi abi hadi. Burak Yılmaz kullandı. Masanga. Of, Torreira girdi geldi. Enis koştu.
Çık çık çık.
Enis koştu. Enis koştu.
Olsun.
Olsun.
Güzel.
Beyler hadi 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 hadi. Korner mi?
Geliyor.
Orta. Kön orta.
Ataklar sıklaştı.
Kön orta. Kön orta.
Direkten.
Direkten Enis. Bu Kön hep kaleye.
İndir indir indir. Orada indirmen lazım ya.
Kön hep kaleye vuruyor ya. Güzel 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 güzel. İlk yarı 1-1, ikinci yarı Osimhen ya Enis yerine.
İkinci yarı full yüklenmemiz lazım. Rakibin çok şeyi var, sarı kartları var. Bizim bir orta saha yenilememiz lazım.
Baran Sarka diye birinden gol ama bakamadım adam kariyerine.
Hadi golle bitsin şöyle.
Kön. Kön kesti. Abdülkerim, Yusuf ne yapıyor? Kön.
Gol.
Derrick Köhn. Derrick Köhn atıyor. 1-1.
Hadi beyler, bravo.
Devreye güzel girmek önemli abi. Devreye güzel gireceksin. Kön hücum helal olsun hoca.
Aynen öyle.
Helal olsun.
Yusuf Sarı asist bak ha.
Aynen öyle. Hamlelerimiz sağlıklı olmuş demek ki. Şimdi bir saniye.
Bir yumruğumu sıkıp maçın favorisi biziz.
Ne diyebiliriz?
Sahaya çıkın, taraftarı coşturun.
Aynen budur.
Değişiklik var mı?
Bakalım. Bence şu Lemine'yi çıkartmamız lazım. Çok agresif.
Salih Özcan mı ya?
Salih Özcan girer.
Salih Özcan.
Torreira'dan korkuyorum.
Destek mi savunma mı?
Savunma.
Savunma mı? Tamam.
Şimdi şöyle bir şey var.
Torreira Sara da yapabiliriz ama ikinci yere de yapabiliriz.
Şimdi Sara'yı alırsak şey oynatmamız lazım. Onu 70'ten sonra hücumcu olarak alırız.
Evet evet.
Eğer istediğimiz skoru alamazsak.
Şöyle bir şey var. Sara'yı orta saha oynatacaksan Zaniolo'yu çıkarınca Mertens'i alırız. Ben Sara'yı 10 oynatıyordum da.
Evet öyle yapabiliriz. 70'ten sonra yapılacak iş.
Hücum mu pozitif mi?
Şu an pozitif.
Tamam.
70'e kadar istediğimizi alamazsak o şey yapılacak.
Tamam. Hadi abi, hadi abi. Başarabilirsiniz. Hadi abi. Salih Özcan hadi koçum. Çok para verdik sana ya. Bir şey olmaz.
Ne olmuş benim?
Elite oyna Peña hadi. Hadi abi, hadi abi. Bak Torreira harbiden yoruluyor dediğin gibi. Oraya bir Sara. Yunus yerine de en kötü Zaniolo'yu sola atıp ortaya Mertens.
Bence 60'ta yapalım. Hiçbir pozisyon, bu şu pozisyon bitirmiyor.
Tamam. O zaman bir 2-1 öne geçtik mi ya? Abdülkerim. Salih Özcan.
Üst.
Üst bağ Salih be.
Bir daha evet.
Torreira. Zaniolo'ya.
Geldi. Gol.
Zaniolo!
Gol.
Nikola Zaniolo!
Bravo.
Öne geçsek de tedbiri bırakmıyoruz abi.
Şimdi oyun durdur. Hemen çocuklara bir iyisiniz diyelim.
Deriz. Torreira yerine Sara.
Morallerini olsun. Torreira çıksın. Sara gelsin.
Yunus da çok yoruldu. Bence şöyle bir şey yapalım. Şuraya Mertens çekelim.
Olabilir.
Zaniolo hücumdan devam etsin. Mertens az ama olsun. Destek mi hücum mu peki?
Şimdi
Bence destek.
bence hücum kalsın. Destekle şöyle bir şey yapalım.
Kalsın mı? Tamam. Ha.
Mertens şeyin durumu nasıl?
Bir değişikliğimiz kaldı.
Osimhen'in durumu nasıl?
Bence Osimhen'i hiç bu maç yormayalım.
Osimhen'e bakalım.
Fener maçında oynatalım.
Bence duruma göre 2-2 olursa alabiliriz.
Tabi tabi. Ama ben 3'ü atacağımıza inanıyorum.
Aynen öyle.
Saray ve Mertens'e diyelim ki size inancım tam, çıkın bir şeyler yaratın. Ama yaratmak Allah'a mahsus, o yüzden sadece iyi bir şeyler yapın.
Tabii.
Çok iyi çok iyi. Abdülkerim bir şey olmaz, oyna. Bir değişikliğimiz kaldı. 3'ü atıp rahatlamak istiyorum.
Süpersiniz de moralleri şey olsun.
Gülecek mi bakalım Enis? Enis hiçbir şeye gülmüyor ki baba. Bu Enis'i nerede? Ben Enes Ünal'ı alacaktım, tamam mı? Kiralık teklifi yaptım. Chelsea mi ne çekti çocuğu, ben çekemedim ya. Zaman geçirelim mi hocam?
Zaman geçir, tempoyu çok çek. En şey çek tempoyu. Şimdi geçiyor top rakipteyken tamam.
Tamam tamam güzel. Konsantrasyonu kaybetmeyin. Sakın kaybetmeyin.
Güzel.
Salih Özcan atla yukarı, evet. Gabriel Sara şampiyonluk geldi galiba. Direkt Köln. Tamam, sakin. Davinson, Salih.
Güzel. Vakit geçiriyor.
Bak Salih tam istediğimiz gibi. O tutuyor topu ayağında. Zeki.
Aynen öyle.
Zeki Çelik kesti. Enis. Enis vur onlara Enis be.
Güzel. Gelecek gelecek, boğduk.
Çok iyi. Zeki.
Üst.
Çok iyi pas Mertens. Yusuf Sarı şampiyonluk golü. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı. Adana'dan çektik buralarda. Bu arada Yusuf abi videoyu izliyorsan Başakşehir'de başarılar dilerim.
Daha iyi bekledik bizden.
Şu kupayı yavaştan alalım yanımıza doğru. Kim sakatlanmış? Köln sakatlanmış hoca. Var değil mi değiş?
Alabiliriz onu. Var.
Abdülkadir.
Offside yok mu maçta ya?
Rui Pet. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Pozitif futbolu şeye çekelim.
Savunma ağırlıklı ya.
Dengeliye çok
Tamam, çekeceğim dengeliye. Köln sakat, Eren Elmalı onun yerine oyunda.
şey yapalım. İyice vakit geçirmeyi arttıralım.
Tamamdır, ayarlıyorum onu öyle. Ama hadi.
Hadi hoca değişiklik ya.
Hoca, hoca. Hoca bitir hoca. Kes de maçı, kes de maçı. Ve şampiyon Galatasaray.
Geldi.
Hadi hocam beraber kaldıralım bu kupayı.
ŞAMPİYON Galatasaray sezonun en büyüğü oluyor Galatasaray.
Oo.
1, 2, 3, oha!
Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler
Süper Lig şampiyonu Galatasaray. Hocam çok iyiydiniz cidden. Özellikle Köln'ün hücuma katkısında çok önemli rolünüz olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Lig kupamızı aldık. Çok güzel. Toplantıyı terk ediyorum.
Bunlara yüz vermeyeceksin hoca.
Terk ediyorum hocam. Hoca terk ediyorum.
Soru yok mu arkadaşlar?
Mayıslar bizimdir dememe gerek yok.
Aynen öyle.
Yetinmiyoruz. Fikstüre tıklıyoruz. Fenerbahçe Türkiye Kupası final maçı hocam.
Aynen öyle.
Hadi bismillah.
Maça hızlı başlamamız lazım.
Hocam Osimhen maçı ilk 11. Enis'ten hiçbir şey alamadık. Enis çok kötüydü.
Aynen öyle, doğru.
Kadir milli takımdaymış. Kadir Subaşı'na buradan selam olsun.
Kadir Subaşı nasıl milli takıma gidiyor?
Genç milli takımdır.
Ha, bir sakatlandı galiba.
Bu arada.
Osimhen sakatlandı.
Ananı sikeyim. <gasps> Baba akıllarda o isim.
İğne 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 yapacak bir şey yok.
Baba iğneyle oynayacağım maç. Bu arada FM kariyerimde galiba ilk defa iğneyle oyuncu oynatıyor.
Zorunlu.
Takımla toplantı yap gel.
Şimdi.
Finali kaybeden takımı kimse hatırlamaz. Bu kupayı kaldırmamız lazım.
Bence diyelim ki biz Fenerbahçe'den daha iyi bir takımız.
Ne diyelim?
Kupa finalinde onları daha bu şekilde yenmemiz lazım.
Aynen o şekil. Aynen öyle. Geldi ya. Sakat makat. Osimhen. Baba çok şey Osimhen ya. İkinci yarım Osimhen lan.
Yok yok, böyle başlatalım.
Böyle mi?
Hızlı başlamamız lazım.
Böyle.
Motivasyonla başlatalım.
Bahadır, Djiku, İrfan Can ya. Çok da iyi bir kadroları yok bence.
Rakibin kanatları çok ağır.
Yani Cengiz Ünder'den gol yiyeceğimizi düşünmüyorum ve başlıyoruz. Hadi abi hadi.
Bak ilk şut geldi.
Hadi abi hadi.
15 dakikadan sonra direkt düzeltmemiz lazım.
Osimhen hadi baba hadi baba.
Takım çok yorulur.
İlk 15'te bir gol çıtlatsak işte. Tık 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 tık.
Maalesef.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Maalesef veremiyorum. Evet, normale çekelim. Tempoyu birazcık şey yapalım.
Şu, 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 şu devam.
Tempoyu bir tık çek.
Böyle mi?
Top rakipteyken bir şeye geçiş oyununa gel.
He, bu böyle mi, böyle mi?
O öyle kalsın.
Böyle kalsın.
Tempoyu düşür de top bizde kalsın.
Aynen öyle.
Ondan tamam.
Karşı prese gerek var mı?
Karşı prese gerek var çünkü top bizde olacak ama o da yarayacak biraz.
Tamam. Hadi abi, hadi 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 hadi. Bu arada bir şey diyeyim mi? Osimhen dur en son söyleyeceğim.
Heh. Hadi oğlum be.
Derrick Köhn vurur kaleye.
Geldi bence.
Derrick Köhn vurdu Derrick Köhn.
<laughs>
Derrick Köhn. Kön abi izliyorsan Hannover'e selam olsun.
Takımda onca yıldız var. Adam atıyor. Süpersiniz.
Derrick Köhn atıyor. Çok iyi be. Çağlar, Beka iki stoperde sarılı onlarda.
Aynen.
Bir kırmızıya gelir mi 5-6? Aha çok iyisin Apo.
Çok güzel be. Çık lan.
Zaniolo. Zaniolo kendi gitti.
Gol. Hadi be.
Zaniolo.
Tempoyu bir tık düşürelim mi istiyorsun bu ataktan sonra? İlk sonun
İlk yarı oynayak bence böyle. Mert Zaniolo.
bence bir son 15 dakika bir şey yapalım da ikinci yarının 15 dakikası başlıyoruz.
Şöyle mi?
Aynen. Zaman geçirmeyi aç. Bekle.
Gerek var mı lan?
Var var. 15, ilk 15 ya bu skoru atacağız aynen.
Böyle mi? Tamam.
Skoru atmamız lazım.
İsabetli şut yoktu onlarda.
Bakalım. Şurayı iyi oynarsak ikinci yarıya çok iyi başlayacağız ama şurayı iyi oynamamız lazım.
Becao. Çağlar ikisi de sarıldı ha.
Uzun toplara dikkat. Eyvah eyvah. Baskı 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 baskı. Çok kötü çıktılar.
Levent ben.
Çok kötü çıktılar.
Offside değil mi? Offside! Hoca!
Offside, offside.
Hoca!
Offside. Rahat ol.
Hoca şu golü iptal et. Hoca şu golü iptal et.
Hemen kullan hadi.
Ya hoca nasıl geçerli amına koyayım ya. Orospu çocuğu Portekiz'i. Çok kötü. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Moral.
Adamların bir şutu var ama gol oldu ama.
Ya amına koyayım ya. Lan sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Var mı yorum? Zaniolo. Mertens mi ya? Bence bir şey mi? Sara 10 numara baba bak.
Sara. Sara Torreira'yı çıkartalım.
Torreira'yı da Salih Özcan mı diyorsun?
Evet.
Tamam.
Şimdi bir de hızlı başlayalım yine. Zaman geçirmeyi kapat.
Kapatacağım.
Aynen.
Pardon. Başarabilirsinizi koydum. Hadi abi, hadi hadi hadi. Amına koyacağım ama ya. Fred. Levent Mercan.
Çok bak kötü baskı yapıyoruz ya.
Uf, Zeki uzaklaş. Yapma yapma.
Gol geldi.
Baba kalenin içine kadar girmesin o adam ama ya.
Kalenin içine giriyor adam ama.
Kaleciyi oynatıyor. Ananın
Kanatlara kötü dedik. 2 golle şeyden yedik ya. Orada alamadığımız toplardan yedik.
Osimhen hadi baba be. Hadi çöz şu maçı bize be. Aha hadi lan.
Hadi baba ya.
Zeki, Lemina, Davinson. Who is injury? Yapma baba yapma işte ya.
Çok basit hata ya.
Süleymanski, Süleymanski, Naki Peña.
Hadi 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 ya.
Sen Galatasaraylısın oğlum.
Kısa kısa üst üst üst.
At bir yere. Derek Kön, Yunus, Sara iyi çıktık. Gabriel Sara el patron. Bravo hadi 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 abi hadi.
La bağırıp durma, yırtıp dondan çıkar.
Bak hadi abi hadi hadi.
Vurmaması lazım orada.
Fred sarı kart çok iyi. Oyuncu değişikliği ya, oyuncu değişikliği.
Aynen.
Bir dakika, bir dakika. Zeki, Zaha, bir daha Zeki. Sara, Lemina, Sara buldu.
Değişiklikten sonra ama iyi pozisyon bulmaya başladık taktiksel değişiklikten sonra.
Var mı Enis?
Enis çok mu yorgun sen?
Yok ya oynasın bana ne. Zaha yerine Yusuf Sarı. Çok kritik hamle olur hoca.
Evet. Şimdi başka ne olabilir? Of. Abdülkerim'in yedeği var mı? Şimdi kaç oynuyor Abdülkerim?
Var. Ribeiro var. Nerede? 6-4.
Çıkar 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 çıkar.
Ribeiro gel.
Tamam. Tamam.
Sonda dursun bir tane de.
Aynen bir tane dursun.
Hadi abi hadi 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 hadi. Lan hadi beyler be.
Kartlı oyuncumuz yok, birazcık sert oynayabiliriz.
Hadi hadi. Atak hadi hadi hadi. Hadi be. Yunus. Tamam bizde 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 bizde.
Oo.
Ribeiro. Ribeiro Kön bizde. Sara. Çok iyi. Yunus yok olsa.
Offside yok.
Çok yoruldu Osimhen.
Çok ağır top atıyoruz.
Baskı baskı. Bizde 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 bizde. Vur ona. Çok çok iyi. At yukarı. Yunus.
Hadi oğlum be.
Hadi Yunus, hadi oğlum. Çardaktan Mayba. Yunus kesti. Osimhen. Victor Osimhen'in golü. Victor Osimhen. Var mı değişiklik?
Hadi hadi böyle devam, böyle devam.
Var mı değişiklik?
Böyle devam. Çok yorgun varsa al. Kön çok yorgun, ölmüş.
Kön. Eren Elmalı. Hadi hadi hadi.
Yememiz lazım. Çok kritik.
Ribeiro.
Çok kritik, güzel.
Alexandro Ribeiro. Bir şey çıkmaz bu ataktan ya.
Tempo düşük değil mi? Tempoyu düşüyor.
Düşük.
Tamam. İyi gol yemeyelim.
Hayır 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 hayır. Oh. Çok korktum Cengiz'den var ya, yiyorduk az kala. Son dakika Osimhen attı. Coştuk amına koy.
Sara. Lemina. Çok iyi pas. Zeki. Zeki Çelik. Zeki'nin ortası Livakovic çıktı. Eren indirdi. Yunus açı aradı. Zeki Çelik. Zeki bitirdi. Zeki bitirdi. Zeki Çelik. Zeki Çelik attı. Zeki Çelik attı. Zeki Çelik. Zeki Çelik yat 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 yat.
Yok böyle kalsın. Böyle kalsın.
Final maç.
Berk hoş geldin koçum.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
Aa, Yusuf aldı. Yusuf gole gidiyor. Yusuf attı Osimhen'e. Osimhen bitirdi. 4-2. Victor Osimhen. Bu baba bu. Yusuf Sarı 2 maç 2 asist. Yunus oho.
O taktiksel değişiklik çok önemli.
Hoca gel gel gel.
ŞAMPİYON Galatasaray sezonun en büyüğü oluyor Galatasaray.
Oralarda mevsim yaz mı? Bu muamele saz mı caz mı?
Oley. Tut onu bir.
Benim
Hoca numara için kusura bakmayın diyelim. 99 Osimhen. Hocam eline koluna sağlık.
Eyvallah.
Yani Konya maçında oynamayalım. Gerek yok zaten.
Aynen öyle. İki kupa aldık zaten.
İki şampiyonluğumuzu da aldık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.